Merhabalar çocuklar. Bugün sizlerle birlikte geçişler ve animasyon menülerini öğreneceğiz. Geçişler menüsünde neler yapıyoruz? Slaytımız normal ilk oluşturduğumuzda herhangi bir geçiş olmadan orijinal şekliyle bu şekilde oluşturulur. Ee, bir çalıştıralım ve sonra geçiş eklediğimizde ne değişiyor? Önce onu bir görelim. Şu an benim slaytım normal düz bir slayt. Herhangi bir geçiş, herhangi bir animasyon ekli değil slaytımda. Ee, sonuncusunda sadece küçük bir animasyon eklemişim. Hemen onu da kaldırıyorum şimdi. Geçişlerde sayfalarınız e, değişirken farklı efektlerle değişmesini sağlayabiliyorsunuz. Şimdi ben birinci sayfama geldim ve geçişler menüsünde yukarıda açılan pencereden farklı bir geçiş seçiyorum kendime. Hemen şuradan birincisinde perdeleri seçiyorum. İkincisine geliyorum. İkincisinde farklı bir geçiş seçiyorum. Mesela küp seçiyorum. Üçüncüsüne geliyorum ve üçüncüsünde de yine buradan farklı bir geçiş seçiyorum. Bal peteği seçtim. Ee, şimdi bir çalıştıralım slaytımızı. Neler değişti slaytımızda onu bir görelim. Tabii birinci sayfadan itibaren seçip çalıştırıyorum. İlk sayfadan. Bakın slaytım nasıl açılıyor. Birincisinde perdeleri seçmiştik. İlerletiyorum slaytımı. Küp demiştik. Ve bunda da bal peteğini seçmiştik. Yani farklı efektlerle açılmasını sağladık şu an slaytımızın. Geçişlerle ilgili neleri değiştirebiliriz? Geçişlerle ilgili şunları değiştirebiliyoruz. Mesela ikincisinde kutu efektimiz vardı. Bu e, kutu geçişimiz vardı. Bu kutunun, küpün daha doğrusu efekt geçişini değiştirebiliriz. Mesela şu an normalde bizim küpümüz bu şekilde açılıyor. Ben bunu efekt seçeneklerinden alttan açılsın ya da soldan açılsın ya da üstten açılsın gibi e, geçişin bana izin verdiği şekilde efektlerini de değiştirebiliyorum. Her geçişte efekt değiştiremiyoruz. Çünkü her geçiş için farklı bir efekt uygulanamayabiliyor. Ama bu şekilde izin verilenlerin efekt geçişlerini de değiştirebilirsiniz. Peki biz şu an bütün slaytımızın efektlerini farklı yaptık. Geçişlerini farklı yaptık. Peki hepsini aynı yapmak istesem nasıl yapacaktım? Mesela tüm slaytımı bal peteği yapmak istiyorum. Bunun için tabii ki tek tek seçmiyoruz. Yapmamız gereken bir tanesini de seçiyorum ve bunu tümüne uygulaya tıklıyorum. Buradan tümüne uygula dediğim anda şu an bütün slaytlarım bal peteği şeklinde geçiş oldu. Yine hemen birinci sayfadan başlatıyorum. Bakın tümünü uygula dediğim için şu an bütün slaytlarım bal peteği geçişinde açılacak. İkincisi de aynı şekilde ve yine üçüncüsü de aynı şekilde açılıyor.
Bu açılış çok uzun sürüyorsa bunun süresini de değiştirebilirim. Mesela şu an tüm geçişlerim dört nokta kırk saniye e, süresinde açılıyor. Ben bunu değiştiriyorum. Mesela çok daha hızlı açılsın, iki saniyede açılsın ve tümü bu şekilde olsun. Tümünü uygula dediğim anda bakın çalıştırayım, artık çok daha hızlı bir şekilde animasyon geçiş karşımıza gelecek. iki saniyede bütün geçiş sayfa açılmış olacak. Bunun da süresini ayarlayabilirsiniz. Tek tek tüm sayfaların süresini değiştirebilirsiniz. Yine yapmanız gereken birinci sayfayı seçip mesela bu bir saniyede açılsın, işte bir yetmiş beş. Buraya gelip bu üç saniyede açılsın diyebilirsiniz. Yani her birine yine tek tek seçerek buradan süresini değiştirebilirsiniz. Ama tümünü uygula dediğiniz anda hangisinde yaptığınız değişiklik, neler yaptıysanız onda yaptığınız tüm değişiklikler tüm sunumlara, slaytlara uygulanır. Peki burada bir de ses yok diye bir seçenek var. Bu ne işimize yarıyor? Bu da yine slaytlarınızın geçişleri esnasında ses ekleyebilmenizi sağlıyor. Örneğin mesela burada bir çan sesi var. Birinci slaytıma geldim ve çan sesini seçtim. Tümünü uygula dedim. Ne olacak? Bakın slaytı çalıştırdığım anda bir geçiş sesi eklemiş oldum şu anda. Tıklıyorum. Her geçişte bir ses. Tabii ki bu her geçişte farklı ses yapabilirsiniz. Geçişe birinci slaytıma geliyorum. Mesela bunda çan sesi kalsın. İkincisine geliyorum. Bunda ise farklı bir ses. Mesela üçüncüsüne geliyorum. Bunda da farklı bir ses yapıyorum. Yani herhangi bir tümünü uygula demediğiniz sürece hepsi için ayrı ses seçebiliyorsunuz. Yine birinci sayfadan başlatalım. Bakın bunda farklı bir sesim var. Bunda başka bir ses. Bunda da farklı bir ses yapabilirsiniz. Peki slaytı kendi kendine nasıl ilerletiriz sorusunu sanki soruyor gibi geliyor kulağıma. Slaytımız şu an normalde tıklandığında ilerliyor. Yani ben fareden ya da klavyeden bir tuşa tıkladığımda ilerliyor. Peki slide kendi kendine ilerleyebilir mi? Evet, ilerleyebilir. Bunun için yapmanız gereken sağ taraftaki slaytı ilerlet bölümünde tıklandığında değil, bu kadar saniye sonra seçmek. Mesela ben birinci slaytım ee, işte iki saniye sonra geçsin. İkinci slaytım mesela burada yazılar var diyelim ki yazılar çok uzun. İnsanların okuması için dört saniye sonra geçsin. Ya da bu slaytım bir saniye sonra geçsin şeklinde slide kendi kendine ilerlesin ama bu ilerleme de hangi sürelerde olsun bunu ayarlayabiliyorsunuz. Yine F beşe basıyorum ve slaytımı çalıştırıyorum. Bakın şu an ben hiçbir şeye tıklamıyorum. Kendisi otomatik ilerliyor slaytım.
Ve bitti. Geçişler bu şekilde. Peki animasyonlarda neler yapabiliriz? Animasyonlarda da metinlerinize animasyon ekleyebiliyorsunuz. Bunun için ikinci slayttan örneklerle anlatacağım. Ben size daha önce buraya resim ve şekil, aynı zamanda yazılar ekledim. Her birinde farklı yapacağım. O görmeniz için hem resim hem yazı hem de şekil ekledim. Bunlara giriş animasyonu vereceğim yazılara. Resme vurgu animasyonu, şekle de çıkış animasyonu vereceğim. Birbirinden farkını görmüş olacağız bu şekilde. Animasyonlara geldim. Öncelikle bilişim teknolojileri ve yazılım yazısını seçiyorum. Ve buna animasyonlardan giriş animasyonu vereceğim. Yani sayfaya bu şekilde gir. Mesela bilişim teknolojileri bu şekilde gelsin. İkinciyi seçiyorum. Buna da farklı bir şekilde giriş animasyonu veriyorum. Mesela bu şekilde dönerek gelsin. Üçüncüsünü geliyorum ve süpürerek gelsin diye bir farklı animasyon seçiyorum. Yine buradan resmime geliyorum. Giriş değil, bu sefer vurgu seçiyorum. Büyüt, küçült. Ne farkı var onu göstereceğim size. Şekle geliyorum. Buna da çıkış animasyonu seçiyorum. Mesela uçarak çıkış diye bir animasyonumuz var. Bunu seçtim. Şimdi bunlar ne işe yarıyor? Giriş animasyonu slide ilk açıldığınızda sayfanıza bu yazılar nasıl gelsin? Bunun için seçilir. Vurgu ise zaten sayfada var olan bir resim ya da şekil ya da yazı vardır. Ama siz herhangi bir tıklama yaptığınızda vurgulanması için ona bir efekt eklenir. Çıkış da artık bir sonraki slayta geçmeden önce o yazı, görsel ya da resim oradan nasıl çıksın bunu ayarlayabiliyorsunuz. Onun dışında e, hemen bir çalıştırayım. Nasıl e, neler yaptığımızı bir görelim. Bakın şimdi bizim giriş animasyonlarımız vardı. Bu arada bu sayfa otomatik ilerlediği için kendisi ilerliyor. Buranın otomatikliğini iptal edelim. Geçişlere geliyorum. Tıklandığında ilerlesin burası. İkinci sayfaya geldim. Tıkladım. Çalıştırdım. Bakın şu an bir tıklama yapıyorum. Bilişim teknolojileri yazısı geldi. Tekrar tıklıyorum. Uygulama yapıyorum yazısı geldi. Tekrar tıklıyorum. Evde tekrarlayınız yazısı geldi. Dikkat ettiyseniz resim ve şekil sayfanın kendi içerisinde zaten vardı. Çünkü ben onlara bir giriş animasyonu eklemedim. Giriş ekledikleriniz sayfaya sonradan gelir. Vurgu eklemiştim resme. Bakın vurgulandı. Ve tabii ki şekle de bir çıkış animasyonu eklemiştik. Büyütme, küçültme. Ee, buna çıkış eklemişiz. Buna da vurgu eklemişiz. Şu resmin vurgusunu isterseniz gelin şöyle biraz daha daha farklı bir vurgu yapalım. Daha net anlaşılsın. Büyütme, küçültme ekledik. Şimdi tekrar yapalım.
Bakın tıklıyorum. Geliyor yazılarım tek tek. Vurgulanıyor ve üçgenim sayfadan çıkıyor. Hemen onu tekrar yapalım. Üçgenimiz sayfadan nasıl çıkacak? Süpürme değil. Ee, bunu kaldırabiliyorsunuz bu arada. Onu da göstereceğim. Nasıl kaldırıyoruz bu animasyonları. Çıkış için de uçarak çıkış diyorum. Resme değil şekli seçiyorum. Ve buradan uçarak çıkış diyorum. Tekrar hemen çalıştıralım. Ve bakın çıkmış oldu. Animasyonlarınızı değişiklik yapabilirsiniz. Bunun için şuradaki animasyon bölmesi bölümüne tıkladığınızda sağ tarafta açılan bölümden animasyonlarınızı sağa tıklayıp kaldırabilirsiniz. Zamanını ayarlayabilirsiniz. Ya da öncesinde başlat, sonrasında başlat şeklinde değiştirebilirsiniz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.